Böyle bir gündemde Suriye'de bir sessizlik hakimdi. Ve e, bu e, Suriye'deki sessizlik sırasında hani İsrail ile Türkiye'nin neredeyse karşı karşıya geleceği bir gündem oluşmuştu. Türkiye'nin e, askeri üs kurmak istediği bazı bölgeleri İsrail'in vurduğu ve Türkiye'nin Suriye'deki yerleşmesi ya da ilerlemesine ya da hakimiyetine ya da e, kendi bekasını korumak için yaptığı bazı hamlelere yönelik İsrail'in itirazları olduğunu duymuştuk. E, o nedenle dün Trump'ın ve Netanyahu'nun bir araya geldiği görüntü önemli bir görüntüydü. Önemli bir görüntüydü. Çok ilginç bir basın toplantısıydı baştan sona aslına bakarsanız. Önce bu buluşmayla ilgili basın toplantısının iptal edildiği söylendi. Arkasından vazgeçildi ve bir basın toplantısı yapıldı. Fakat basın toplantısına tamamen Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan gündemi e, damgasını vurdu. Yani sadece neredeyse bu konuşuldu ve konuşulma şekli de çok ilginçti. Önce İngilizcesini dinleyelim, sonra Türkçesini birlikte değerlendirelim.
Uh, great relations with a man named Erdogan. Have you heard of him? And I happen to like him, and he likes me, and I know the press will get very angry. He likes Erdogan, but I do, and he likes me, and we've never had a problem, and, and we've gone through a lot, and we've never had a problem. And always gotten, uh, we, as you remember, we got our minister back from Turkey. You remember that? And uh, this was a big deal at the time, and we got him back. Uh, and I told uh, the prime minister, I said, just, Bibi, if you have a problem with Turkey, I really think I'm gonna be able to work it out. You know, I have a very, very good relationship, uh, with Turkey and with their leader. And, uh, I think we'll be able to work it out. So I hope that's not gonna be a problem. I don't think it will be a problem. Now, with that being said, I believe it was Turkey, and I said that to him. Uh, I said it. I said, congratulations. You've done what nobody's been able to do in two thousand years. You've taken over Syria with different names, but same thing. I said, you've taken it over. He's taken it over through surrogates. He goes, no, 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 it was not me. I said, it was you, but that's okay. You don't have to say, well, sort of maybe it was me. Okay. But what he did, he's, look, he's a tough guy, and he's very smart. And, uh, he did something that nobody was able to do. You know, you gotta hand it to him. Uh, any problem that you have with Turkey, I think I can solve. I mean, as long as you're reasonable. You have to be reasonable. We have to be reasonable. Thank you very much, everybody.
Dehşet bir basın toplantısı baştan sona. Yani e, dönüyor Bibi'ye, Netanyahu'ya, e, diyor ki adam kaç bin kişiyi katletmiş Gazze'de, çoluk çocuk, yaşlı genç, Allah ne verdiyse hastanelerin tepesine bombalar falan.
Ee, ondan sonra diyor ki dönüp Netanyahu'ya, Erdoğan diye bir adam var, biliyorsundur mutlaka, herkes tanır, çok yakın dostumdur, çok ilginç bir insan, hem çok güçlü hem de çok akıllıdır, büyük lider, ben kendisini severim, sevdiğimi söyleyince millet bozuluyor, kamuoyu bana kızıyor ama e, ben kendisini çok severim. Bak iki bin yıllık bir e, krizi o çözdü, Suriye'yi ele geçirdi, Suriye'yi işgal etti. O öyle demiyor, başka isimler veriyor ama diyor. Ee, ama doğrusu budur diyor. Hatta kendisine de söyledim, ya öyle deme demiş Erdoğan. O da demiş ki hadi hadi demiş, aynen de böyle oldu falan. Ya işte öyle gibi oldu ama tam da öyle olmadı falan. Ve tam Hülya'nın yazdığı gibi, yani Gossip Girl şeklinde uluslararası ilişkilerde e, kahvehane e, dedikoduları boyutunda bir konuşma dinliyoruz ve Netanyahu da şaşkınlıkla tabii bunu e, izliyor. E, Minister Brunson dediği, minister bizde bakan anlamına da gelir ama rahip aslında minister, yani o töreni gerçekleştiren kişi, oranın yöneticisi demek. Brunson krizini hatırlatıyor. E, onu diyor hatırlıyorsun diyor, papazı da diyor aldık diyor filan. I have a very good relationship with Turkey. Türkiye ile çok iyi ilişkilerimiz var diyor. Yani böyle bir e, bir sohbet. Arkasından da diyor ki we have to be reasonable diyor. Netanyahu'ya dönüyor ve diyor ki yani makul davranmalıyız, akıllı olmalıyız. Şunu söylüyor. Suriye'de İsrail ile Türkiye'nin karşı karşıya geldiği bir konjonktür istemiyorum ben Amerikan başkanı olarak diyor. Sorununuz neyse kendi aranızda çözün diyor. Vallahi sorun şu, İsrail Suriye'de ilerlemek istiyor. Türkiye'de yani ona biraz itiraz ediyor gibi. Tam da itiraz ediyor mu ondan da emin değilim ama hani kriz buradan çıkıyor ee, ve Trump dedi ki ben sizi barıştırırım, sizin aranızı düzeltirim. Nasıl olacak? Yani nasıl olacak bu? Ee, bir de tabii yani Trump bir şey söylediği zaman tabii hep her birimiz bir şüpheye düşüyoruz. Çünkü en son böyle şeyler dedikleri e, zaman e, başımıza neler gelmişti? Aptal olma falan diye mektuplar yazılmıştı. Ve ondan sonrasında da bu mektup e, Türk ekonomisini hedef alacak şekilde falan ifade edilip sonra da Trump'ın New York'taki müzesine konmuştu. Konmuştu. Erdoğan'ı Trump'a şikayet etmiş belli ki Bibi. Esad sonrası Suriye'de Türkiye'nin bir artan etkisi var. Suriye'de askeri üsler kurmaya dek e, ihtimaller konuşuluyor e, filan dedi. Anlaşılan İsrail ile Suriye'de karşı karşıya gelmek istemiyoruz e, diyen kim? O da Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Geçen hafta NATO toplantıları sırasında hem Reuters'a konuştu. İsrail ile Suriye'de karşı karşıya gelmek istemiyoruz dedi. Ee, hem de tabii Mark Rubio'ya da söylemiştir Amerikan Dışişleri Bakanı. Bu çatışmadan kaçınmak istiyoruz diyor. Kim diyor? Bunu da Netanyahu söylüyor. Netanyahu söylüyor. Ee, yani sanki Türkiye İsrail'le ilişkilerini Gazze faciası nedeniyle kesmemiş gibi Trump'tan Suriye'de Türkiye etkisine karşı yardım ve arabuluculuk istiyor.
E, araya girmesini istiyor. Kim? Netanyahu. İyi de kardeşim, Türkiye'nin konusu Suriye değildi ki. Türkiye neden İsrail'le şakır şakır ilerleyen ticaretini kesti? Türkiye neden İsrail'le e, New York'taki Türk evinde Netanyahu e, el ele kol kola fotoğraf verirken ve e, Sayın Hakan Fidan gayet gülümseyerek mutlu bir şekilde bu sahneyi izlerken, dostluk rüzgarları eserken birdenbire birbirimize düşman noktasına geldik İsrail'le? Gazze yüzünden değil mi? Filistin eylem çağrıları yapıldı sabahın köründe, yıl, yeni yılın ilk günü Galata Köprüsü açıldı. Hiçbir şekilde muhalefetin hiçbir eylemine açılmayan Taksim, Galata Köprüsü Filistin eylemleri için açıldı. Boykotlar yapıldı. Starbucks'lar döküldü. Yok Coca-Cola'lar havalarda uçtu. Acaba diyorum o Starbucks eylemleri insanlar Espresso Lab'da kahve içsin diye falan mı yapıldı? En son bunu bile düşünmeye başladım. Yani bunlar niye oldu? Büyük krizler çıktı. Değil mi? Hatta bir toplantı sırasında Cumhurbaşkanı konuşurken Filistin karşıtı söylemlerde bulunan bir grup öğrenci gözaltına alındı, tutuklandılar, hapiste tutuldular. Hatırlayın ne, ne kıyametler koptu ya. E ne oldu peki şimdi? Birdenbire Trump Erdoğan'a toz kondurmuyor. Yani Atatürk hariç hiçbir devlet insanı Türkiye'de böyle bir övgü almamıştır uluslararası arenada. Yani S dört yüzlerle ilgili büyük kriz yaşadığımız Amerika Birleşik Devletleri ile böyle aniden hiç sorun yaşamamışçasına, hiç sorun yaşamadık diyor Trump. Biz diyor hiç sorun yaşamadık diyor. Brunson'ı hatırlatıyor bir tek. Hiçbir sorun yaşamadık diyor. Şimdi e, yani bir şey oluyor. E, İmamoğlu tutuklamaları ve gözaltından önce de biliyorsunuz Witkoff'un açıklamaları var. E, bir şey oluyor. E, ne oluyor? Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'la ilgili bir takım inisiyatifleri, tasarrufları olacak. Orada Türkiye'yi belki herhalde e, yanında istiyor, bir denge istiyor. Ama işte az önce Erbil'de yaşananları, Erbil'deki Türk iş insanlarının e, yatırımlarını size anlattım. Bir yandan e, bir gaz bir fren böyle acayip bir değişik bir hızda bir adım ileri iki adım geri şeklinde ilerlemekte olan bir çözüm açılım süreci hayata geçiriliyor. Bir yandan da Trump'ın bu söylemleri. Netanyahu ne demiş? Bir de onu duyalım. Demin sesini kapatmıştım. Şimdi sesiyle duyalım.
We discussed how we can avoid this conflict uh, in a variety of ways, and uh, I think we can't have a better interlocutor than the President of the United States for this purpose. And of course, we also discussed Iran. Look, we're both united.
Evet, diyor ki yani Amerika Birleşik Devletleri nerede nasıl bir dengede olmak isterse.
Uh, great relations with a man named Erdogan. Have you heard of him? And I happen to like him, and he likes me, and I know the press will get very angry. He likes Erdogan, but I do, and he likes me, and we've never had a problem, and, and we've gone through a lot, and we've never had a problem. And always gotten, uh, we, as you remember, we got our minister back from Turkey. You remember that? And uh, this was a big deal at the time, and we got him back. Uh, and I told uh, the prime minister, I said, just Bibi, if you have a problem with Turkey, I really think I'm gonna be able to work it out. You know, I have a very, very good relationship uh, with Turkey and with their leader. And uh, I think we'll be able to work it out. So I hope that's not gonna be a problem. I don't think it will be a problem. Now, with that being said,
Evet, Suriye'yi de çözeriz diyor yani. Ben Erdoğan'ı ikna ederim diyor. Ne olacak? Bir anlaşma yapılacak. İsrail, Amerika Birleşik Devletleri, e, Türkiye hattında. Bu anlaşma Türkiye e, aleyhine mi olacak, Türkiye lehine mi olacak? Onu tabii yaşayarak göreceğiz ama enteresan günlerden geçtiğimizi söyleyelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın seçilmesiyle birlikte Erdoğan'ın buradaki tüm muhaliflerini etkisiz hale getirmesi, pasifize etmesi konusunda büyük cesaret kazandığını da hatırlatalım. Ama not every American thinks the same. Yani her Amerikalı da aynı şekilde düşünmüyor. Örneğin Maryland Demokrat Parti Senatörü Chris Van Hollen Senato'da bir konuşma yaptı. O ise bambaşka şeyler anlattı. İzleyelim.
Uh, recently arrested his major political rival, uh, the mayor of Istanbul. He did it the very day the mayor of Istanbul declared that he was going to be a presidential candidate for the major opposition party. Thousands and thousands of people have taken to the streets, over two thousand Turks detained there. So I was looking to see if the Trump administration had said much of anything about this, and I saw that Secretary Rubio was asked about it. And frankly, his answer made it sound like he was channeling President Erdogan.
Bu adam Maryland senatörü. Ne dediğini merak ediyorsunuz. Şunu söylüyor aslında. Diyor ki e, Başkan Erdoğan diyor kendisine en güçlü rakip olan İmamoğlu'nun e, adaylığını açıkladığı gün onu tutuklayarak cezaevine gönderdi. Aynı gün binlerce kişi sokaklara döküldü. iki bin kişi gözaltına alındı e, o gün ve bütün bunlara Trump administration, Trump yönetimi en ufak bir ses dahi çıkartmadı. Hatta uluslararası basın kuruluşları e, Mark Rubio'ya, Dışişleri Bakanı'na bu konuda ne düşündüğünü sordular ve o e, o tam tersine e, Erdoğan'a yol açan, e, onu destekleyen yönde açıklamalar yaptı. Bu Amerika'nın utancıdır diyor. E, biz nasıl hukuk dışı hareket eden otokratları destekleyebiliriz? E, ben bunu anlamıyorum diyor. Trump diyor Erdoğan için hell of a leader. Yani adamın dibi, lider dediğin böyle olur falan demiş. Hell of a leader. Ee, biz böyle liderlerimizi seviyoruz. Amerikan rüyası ve demokrasisi bu muydu diyor. Böyle.
But maybe not surprising, Donald Trump has called Erdogan a hell of a leader. And it appears that this is the kind of leader that Donald Trump appreciates, those that sort of disregard the law. And I was thinking, I know Senator Shaheen raised this, that if you're President Erdogan and you're watching what's happening to this Turkish student at Tufts who is whisked off the street by individuals who have no identifying uniforms, some of them
Bir benzerini diyor, biz burada bir Türk öğrenci yaptık biliyorsunuz Tufts Üniversitesi'nde Filistin'i destekleyen eylemlerde yer aldığı için bir Türk kız öğrenci Amerika'da e, üniversitesinden e, çıkartıldı falan. Yani dolayısıyla Amerika aslında e, tek bir Amerika yok, tek bir Türkiye olmadığı gibi ve dikkatle e, izliyor süreci. Ama şimdilik Trump'ın yüzde yüz desteğini kazanmış gözüken bir Erdoğan var. Bunun karşılığında bakalım Suriye'de ne olacak? Kuzey Irak'ta ne olacak? Türkiye-İsrail ilişkilerinde, Türkiye-İsrail Amerika Birleşik Devletleri hattında ne olacak? Bu arada e, tabii şunu da unutmayalım. E, Avrupa Birliği, Avrupa Birliği e, ülkeleri de sessiz. Bugün hatta İmamoğlu bir tweet yazdı. Bugün çünkü Türkiye Belediyeler Birliği'nin Alman Belediyeler Birliği ile bir toplantısı vardı. Alman yetkililer, belediye başkanları İstanbul'daydı. E, İmamoğlu bazı dostlarımızın sessizliğini not ediyor, not ediyoruz yazdı. Yani çok acayip günlerdeyiz. Cüneyt dünya büyük bir yıkıma doğru koşuyor diye yazmış. Umarım öyle olmaz ama e, şeyi e, ciddi şekilde eleştiren, e, ciddi şekilde eleştiren e, Trump'ı Amerikalılar olduğunu da hatırlatalım. Yani Amerika bu tutuklamaları takmıyor gibi gözükmekle birlikte bu tutuklamaları gayet takan, e, gayet takan insanlar da var Amerika'da. Onu da hatırlatalım ve Trump'ın bütün bu ekonomik e, kararlarından son derece rahatsız olan, bunları akıl dışı e, bulan isimler de var. Murat Yetkin Trump'a gene överken aba altından sopa gösteriyor diye yorumlamış. Ben de öyle yorumluyorum. Yani biz ne dersek onu yapacaksın demeye getiriyor. Hell of a leader derken kafayı kullan diyor yani. Aslında yine aptal olma demiş oluyor. Aptal olma demiş oluyor yani. Aptal olma, akıllı ol, bak biz seni destekliyoruz demeye getiriyor.